Tüp bebek tedavisinde başarı şansını arttırmak için nelere dikkat edebiliriz? Belki bu başlığı iki ana başlığa ayırabiliriz. Birincisi çiftlerin nelere dikkat edeceğini anlatabiliriz. İkinci olarak da bizim tarafımızda hekimin ve laboratuvarın nelere dikkat edeceğini özetleyebiliriz. Sizler çift olarak ne yapabilirsiniz? Yaşam şeklinizi düzene sokabilirsiniz. Aslında kötü alışkanlıkları ya da vücuda zarar verici alışkanlıkları olabildiğince terk etmek önemli. Bunların en başında tabii ki sigara geliyor. Sigaranın özellikle anne adayı tarafından içilmemesi, baba adayının da buna destek açısından içmemesi elbette önemli. Alkol kullanılmaması, mevsim normali sebze meyvelerle beslenilmesi, ee, onun dışında özellikle paketli hazır gıdaların, çok katkı maddeli gıdaların olabildiğince tüketilmemesi, yoğun kafein alınmaması, çok yoğun bedeni zorlayacak egzersizlerin yapılmaması tedavi sırasında önemli. İlaveten bizim tarafımızda çiftlerin öncelikle çok detaylı olarak değerlendirilmesi, planlamanın çok düzgün ve doğru şekilde yapılması, çifte özel, kişiye özel tüp bebek tedavi planının çizilmesi, yumurtalık uyarımından başlayarak embriyo transfer aşamasına kadar embriyo transferi dahil olmak üzere özenli ve yakın takip çok çok önemli. Çünkü biliyoruz ki tüm dünyada öyle, Türkiye'de de öyle. Tüp bebek merkezi, tüp bebek yapan hekimin tecrübesi en az çiftlerin bireysel özelliği kadar başarı şansını etkileyen önemli faktörler arasında.